Evet arkadaşlar, selamlar. Bu videoda 2-3 gün önce girdiğim bir iş mülakatından bahsedeceğim. Oradan da bir sonuca varacağım aslında. Onu anlatmak istiyorum. Evet, iki gün önce iş mülakatına çağrıldım. Yani çağrılmıştım. 2 gün önce gittim. Bir bayanla görüştük. Kendisi işe alımdan sorumlu şirketin kişisi. İşte insanlarla mülakat yapıp onları tanımaya çalışıp ona göre seçen kişi. Ondan sonra 45 dakika belirlemişti süreyi. Mülakat süresini. İngilizceye alacaktı mülakat zaten. Neyse, bu da benim ilk iş mülakatım aslında yüz yüze. Bundan önce hiç iş mülakatına girme ihtiyacım olmamıştı aslında. Burada artık bir şirket deneyimi elde edelim diye girelim dedik. İşte neyse, mülakattan bahsedeyim. İşte nasılsın, iyi misin falan. Normal girizgahtan sonra işte bir odaya geçtik, işte karşılıklı oturuyoruz. İşte o bilgisayarını açtı. İşte başladı sormaya, işte kimsin, kendinden bahset ama teknik kısımdan değil, hobilerinden, ne yapmaktan hoşlanırsın, bunlardan bahset falan dedi. Ben de işte dedim kitap okumaktan, yürümekten, düşünmekten, yazmaktan hoşlanırım falan dedim. Öyle işte ne üzerine yazarsın dedi. İşte dedim işte bazı konular üzerine yazarım falan. Konular nedir falan dedi. İşte söyledim birkaç tane. Ondan sonra ilginç geldi ona. Ondan sonra neyse biraz teknik mülakatın işte teknik mülakatı bitirdik. İşte sonra yine beni tanımaya yönelik sorular soruyor işte. İşte diyor bu hayatta sana ilham veren kişi kimdir falan diyor. İşte anan mıdır, baban mıdır ya da başka biri midir? İşte diyor tek bir şansın olsa bir dünyada kime soru sormak istersin ve bu soru ne olurdu diye bir soru sordu. Hiç böyle bir soruyla karşılaşmamıştım önceden. O an düşünüp işte bir cevap verdim falan.
Ondan sonra işte tabii çoğu cevabımda işte biraz Sokrates'ten bahsettim, biraz Nietzsche'den bahsettim. İşte biraz Tolstoy'dan bahsettim. İşte biraz hayattan, psikolojiden, insanın yapısından, insanın işte amaçlarından falan böyle hayatımdan bahsederken bunun sorularıyla böyle bir derin konulara girmiş olduk. Sonra bana işte dedi ki yani sen kendi gelişimin için neyi hedefliyorsun, ne hedefin nedir falan dedi böyle. Dedim yani bunu şahsi olarak mı soruyorsunuz dedim, yoksa teknik olarak mı? Yok, şahsi olarak soruyorum dedi. Ben de işte şöyle bir düşündüm. İşte ona bir cevap verdim. Tabii cevabı burada söylemeyeceğim de. Dedim yani bunları ben normalde kimseyle paylaşmadığım şeyler falan. Ama dedim size söyleyeyim. Muhtemelen de bunu size söylediğim için kendimi rahatsız edeceğim ama bu da benim için bir deneyim olsun dedim. Öyle işte birkaç cevap verdim. Sonra böyle kadın böyle bir şaşırdı. Zaten o bu soruya kadar gelen bir şey de bayağı böyle etkilenmiş görünüyordu. Sonra böyle kendisinin de düşünceleri varmış böyle bazı şeylere dair, hayata dair, insanın gelişimine dair böyle. Sonra kendisi başladı anlatmaya. Ve bir daldı böyle bir 5 dakika 10 dakika konuştu. Kendi düşüncelerinden falan bahsetti. Mülakatı falan bıraktık yani. Felsefe, hayat, insan böyle konuşuyoruz. Sonra dedi, sonra aklı başına geldi ya dedim, bir mülakat yapıyordum size. Daldım dedi. Muhabbet çok güzel olunca dedi. Vaktinizi aldım, kusura bakmayın falan dedim. Ben de yok önemli değil, ben de çok zevk alıyorum muhabbetimizden dedim işte. Öyle baya yani hoşuna gitmiş. Bunu da bana 5-6 kere söyledi zaten ayrılana kadar. Çok güzel bir mülakattı, konuşmaydı falan dedi işte, görüşmeydi dedi. Sonra işte böyle çok güzel ayrıldık oradan. Sonra da zaten beni şey yapacaklarını söylediler. Söyledi yani. Kabul edeceklerini söyledi. İşte belli bir süreç varmış, şu an onu bekliyoruz. Her neyse, konumuz bu değil. Konumuz insanların gerçekleri konuşma ihtiyacı aslında. Yani kadının o bana anlatırken ki halini görseydiniz, kendi düşüncelerini, kendi gerçek düşüncelerini, Böyle kimseye anlatmadığı, böyle ve benim onu anladığımı görünce böyle ve ben onu anladığımı gösteren böyle birkaç yorum yapınca ona anlaşıldığını hissedince o kadar mutlu oldu ki yani ben de zevk aldım bu konuşmadan. Çünkü bir şey söylediğim zaman karşıdan bir tepki geliyor. Anlıyor yani ne dediğimi. Evet. Mesela bunu vurgulamak istedim. Yani bir iş mülakatında iş mülakatı kadının kendi içini dökmesine, içini değil de gerçek düşüncelerini dökmesine, anlatmasına güzel bir sohbete imkan tanımış oldu. Bize bunun ne kadar günlük hayatta yapamadığımızın, onların da, yabancıların da, bizim de aslında farkında değiliz çok. Buna ihtiyacımız var aslında. Hayatın gerçeklerinden hep kaçma eğilimindeyiz. Hiç onlarla yüzleşme eğiliminde değiliz. Kimse ölümden bahsetmek istemiyor mesela. Tatsız konu diyor. Canımız sıkılıyor diyor. Oysa hiç öyle bir şey yok. Ölüm çok güzel bir konu yani tartışmak için. İşte insanın hayatı algılayışı, bakış açısı, kendini geliştirme aşamaları, kendini nasıl geliştirebilir? Mesela kadınla bunların hepsini konuştuk. Evet. Dedi yani senin gibi birisi daha var bizim şirketimizde, şirketimizin CEO'su dedi. O da senin gibi düşünüyor falan dedi. Öyle. Dedi yani biz de kendi ortamlarından bahsetti. Ben burada mutlu olacağını düşünüyorum falan dedi. Ben de böyleyse sıkıntı yok. Ben de bana uyar dedim. Evet. Yani arkadaşlar şunu demek istiyorum. Hepimizin asıl ihtiyacı olan böyle samimi konuşmalar aslında. Gerçek düşüncelerimizi paylaşabileceğimiz insanlar. Bunlar yakın arkadaşlarımız olmayabilir. Dışarıdaki bir yabancı olabilir ama buna ihtiyacımız var. Anlaşılmaya ihtiyacımız var. Konuşmaya ihtiyacımız var. Yalnız olmadığımızı anlamaya. Sadece bizim bir tek öyle düşünmediğimizi görmeye ihtiyacımız var.
Ama biz hep kaçma eğilimindeyiz. Sosyal medya geyiklerinden, haberlerden, havadan, sudan konuşarak kendimizden, gerçeklerden kaçmaya çalışıyoruz. Bilmiyorum bahsetmiş miydim işte bir arkadaşımızın, bir önceki videoda bahsettim diye düşünüyorum. Bir arkadaşımın yani Almanya'da hiç tanımadığı bir kadınla 3 saat muhabbet etmesi, ikisinin de karşılıklı ağlaması. Bu yani. Kendini bir yabancı bir insanla aynı noktada bulabiliyorsun. Ve bir şeylerin özelini de dahi paylaşabiliyorsun. Evet. 10 dakikayı geçirmemeye çalışmıştım ama hemen hemen geçmiş. Evet. İyi günler diliyorum. Şu an gecenin 4'ü gerçi. Ya da sabahın 4'ü diyeyim. Bay bay.